Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yine cebir karosu ile soru çözümüne devam ediyoruz. Öncelikle cebir karosu neydi? Bir hatırlatarak derse başlayalım. Bilinmeyen herhangi bir değer için biz x kullanıyorduk eğer pozitifse. Eğer negatifse bunun eksisini kullanıyorduk. Bildiğimiz değerleri artı 1 ile gösteriyorduk. Eğer bu değer negatifse eksi 1 yapıyorduk. Eksi 1 artı 1 negatif ile pozitif. Bu değerler bize 0 çiftini veriyordu. Hatırlatmamız bittiğine göre soru çözümüne başlayalım. Emre tanesi aynı fiyatta olan kalemlerden 3 tane alıyor ve kasada 5 TL indirim kuponu kullanıyor. Toplamda 10 TL ödediğine göre bir kalemin fiyatı kaç TL'dir? Bize kalemin fiyatını sormuş. Aradığımız şey bu. Bilinmeyen yani x. 3 tane kalem almışız. Yani aslında 3x. Yazalım buraya. 3 tane x. 1, 2 ve 3. <clears throat> Ardından kasada 5 TL indirim kuponu kullanmışız. İndirim oluyorsa bir çıkarma işlemi yapmamız gerekiyor. Fiyatımız düşecek, eksilecek. Bu yüzden buraya 5, tabii yine burada şekillerle gösterelim. 2, 3, 4 ve 5. <clears throat> Daha sonra bu kalemlere 10 TL ödemiş. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve son bir tane daha 10. Şimdi arkadaşlar önceki dersimizde de görmüştük aslında. Bakıyoruz burada 5 tane bir üçgenimiz var. Ama burada herhangi bir üçgenimiz yok. Bunu çıkarmak için buraya bir sıfır çifti eklememiz gerekiyordu. Ekleyelim. Eklenmiş halinde burada görelim. <clears throat> Yine 3 tane x'imizi koyalım. 1, 2 ve 3. Ardından sıfır çiftlerimi ekliyorum. Bu birinci çiftim. 1, Bu ikinci çiftim. Bu üçüncü çiftim. Bunlar ise 4 ve 5. çiftim. Bunları da ekleyelim. Şimdi arkadaşlar elimizde 5 tane yeşil üçgenimizin olduğunu görüyoruz. Yani artık bu eksiltme işini yapabiliriz. Şimdi bu 5 tane yeşil üçgenimizi çıkaralım. 1, 2, 3, 4 ve 5. Çıkardığımızda geriye ne kaldı? Eksi negatif olarak negatif 5'imiz kaldı. Altına yazalım isterseniz bu ne ifade ediyor? 3 tane x eksi 5. Bu neye eşitmiş arkadaşlar? 10 tane 1'e.
Yerine yazalım. Yine aynı şekilde indiriyorum aşağıya. Şimdi arkadaşlar <clears throat> eşittir 10. Şimdi baktığımızda 3x eksi 5 eşittir 10. Eğer ben buraya artı 5 eklersem bunları götürmek için eşitsizliğimin bozulmaması için de buraya da aslında benim artı 5 eklemem gerekiyor. Eklediğimde 0 çift olanlar ayrılır. Ayrıldı. Eşini alan gitti diyebiliriz burada. Eşleşen gidiyor. Bu ikisini eşleştirdim ve gitti. Yani buradaki eşitsizliği bozmamak için bir tarafa 5 eklediysem diğer tarafa da 5 eklemem gerekiyor. Eşitliği bozmamak için. Şimdi arkadaşlar baktığımızda elimizde 3x ve 15 tane bir üçgen bulunuyor. Şimdi artık bunları paylaştıralım arkadaşlar. 1, 2, 3. Her bir x'imize üçgenleri eğer eşit bir şekilde dağıtırsak bir tane kalemimizin fiyatını bulabiliriz. Son üçgenlerimi de koyuyorum. Ve üçgenlerimizi saydığımızda 1, 2, 3, 4, 5. 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Her bir x'imiz 5 değerini aldı. Yani bir kalemimizin fiyatı 5 TL'ymiş. Şimdi diğer sorumuza geçelim.
Devam edelim arkadaşlar. Bir marangoz elindeki çıtayı iki parçaya ayırıyor. Uzun parça kısa parçanın iki katından 1 santimetre fazladır. Çıtanın toplam uzunluğu 13 santimetre olduğuna göre kısa parçanın uzunluğunu bulunuz. Bizden istenen kısa parçanın uzunluğu. Bilmediğimiz için biz buna x diyelim. Şimdi kısa parça yazayım. Bir de buraya uzun parça. Kısa parçamız x'ti. Uzun parçamız kısa parçanın iki katından, yani 2x 1 santimetre fazlaymış, yani artı 1 diyelim. Bu iki çıtanın toplam uzunluğu 13 santimetreymiş. Yani eğer biz bunları yine kutumuzun içine alırsak 13 santimetreymiş. Hadi bunu da gösterelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 ve 13. Şimdi arkadaşlar bunlar neyi ifade ediyordu yazalım. X artı 2x artı 1 eşittir 13'müş. Bu toplama işlemini yapalım. 1x kısa çıtadan geldi. 2x de uzun çıtadan geldi. Artı 1 geliyor. Bu eşittir neye? Toplam uzunluğumuza 13.
Bunu direkt aşağıya kaydırıyorum. Tekrar uğraşmayalım. Evet. Altlarına değerlerini yazalım şimdi. 3 tane x artı 1 eşitmiş neye? 13'e. Şimdi arkadaşlar biz kısa parçanın uzunluğunu bulmaya çalışıyoruz. Bu yüzden buradaki 3x'i tek başına bırakmamız gerekiyor ki bulalım. Bir önceki soruda da yapmıştık. Eşleşen çiftler ayrılıyordu. Bu eşitliği de bozmamak için buraya ne yapıyorsak diğer tarafa da aynısını yapıyorduk. Ben buraya bir tane çiftimi ekledim. Aynı şekilde buraya da ekliyorum. Eşleşen arkadaşlar çıkıyor. Eşleşen arkadaşlar çıkıyor. Sonuç olarak kutumda sadece 3x kaldı. Artı 1'i silelim. Buradan da 1 çıkardık. 12 kaldı. Şimdi benden x'in uzunluğunu istiyordu. Hadi bakalım bunları paylaştıralım. 1, 2, 3. Hepsine eşit bir şekilde birer tane verelim. Son 3 tane kaldı. Bunları da paylaştıralım. Evet. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Yani her x'imiz 4 değerini almış. Bizden eğer uzun parçanın uzunluğunu isteseydi ne yapacaktık? Buraya isterseniz yapalım. X'i 4 bulmuştuk. 4 artı 4 artı 1. 4, 8, 9. Bugünlük dersimiz bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkürler.